Muhteşemsin abi.
Dayı isim nedir?
Ali Baba.
Bize ne anlatacaksın?
Geyikler yayılır Munzur Dağı'nda, Kazım'da da yatar onun sağında, Ali Baba okur ziyaret köyünde.
Çok güzel.
Göster zamanını ya Munzur Baba. Evet, yine dostları gördüm, gönlüm şad oldu. Mehmanlar siz bize sefa geldiniz. Arzuladım sizi, huzurunuza geldim. Hem Kürtçesi hem Türkçesi misafirler siz bize sefa geldiniz. Munzur Baba ile başlıyorum. Anası Sultanmış, babası Ali, ezelden biz ona demişiz beni. Adını duyup da gelmeyen deli.
Cemal'ın nurdandır ya Munzur Baba.
Çok güzel.
Ahmet Kaymakan'a okudum, dedim kaymakanım Nur suresinde çıra yazıyor. Bu mumlar Hristiyanlar yakıyor. Biz Arabiler çıra yakıyoruz. Ahmet Kaymakam vardır, Laz Karadenizli.
Evet.
O da bu tezgahları hepsini beyaz mumu yasak etti. Ben de satıyordum, beni de yasak etti. Bu çıra rivayete göre Nuh peygamber, Nuh peygamber tufan bitene kadar tufan bitene kadar gemiyi bu çırayla ışıklandırmış.
Artık çıra. Otur dayı biraz. Ha.
Nuh, Nuh'tan miras kalıyor.
Ha çıra ha.
Nihayeti Nuh peygamber üçüncü günü güvercini salıyor. Güvercin geliyor ki ayağında toprak var. Diyor ki herhalde toprağa yanaştı. Üç gün oruç tutuyorlar. Üçüncü günü orucu gemi karaya oturuyor. Orucu üçüncü günü karada oruçlarını açıyor. Bu çıra rivayete göre Nuh peygamberden bize vesiyet kalmış. Evet. Bütün türbelerde niyet, ışık, dilek, Perşembe günü de evde yanan kandil sayıyor Kur'an'ımız. Evet. Yüz sürüp gelenleri mahrum eylemesin. Bizi dinleyenler sağ olsun, varsa, var olsun. Herkesi de Munzur Baba'ya davet ediyoruz. Emeği geçen kameracıya teşekkür ederim.
Allah razı olsun dayı.
Geyikler yayılır Munzur Dağı'nda, Kazım'da da yatar onun sağında, Ali Baba okur Ziyaret köyünde.
Çevir. Ha.
Göster cemalini ya Munzur Baba. İnternete verirsen sevinirim, çocuklarım Sarıgazi'de internete izlerler.
Dayı teşekkür ediyorum.
Bu da benden hediye olur.
Tamam. Sağ olasın dayı.
Evet. Geyikler çıkar, derleyen Ali Baba bana aittir.
Sağ ol.